Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizler. Arkadaşlar ben bir oyun bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar dün oynadığımız oyundan beraberiz. Start game. Burayı yapmıştık. Tekrar devam edelim. Bir git ya. Biraz oynayacağız arkadaşlar. Kaydediliyor bu oyunda. Neredeyse zora kaydediliyor artık. Durun mikrofonu şöyle ayarlayayım. Ayarladım arkadaşlar. Gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Cadı gibi geliyor blo. Uf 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 uf. Beni vurmuşlar. Ne güzel. Beni vurmuşlar. Bir şimdi. Beni vurmuşlar. Aa, resim aldım. Resim alma varmış. Ne güzel. La. Ya bak çıkıyorum çıkamıyorum. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Ne abi ya? Abi ben de kaktüs hepsi batırırım la. Her o bir değil bile. Ya. Çok güzel oldu. Burayı da çık. Çık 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 çık. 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 Çok güzel. Gidelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah. Buradaki güzel bir resmi alalım bari. Hemen arkadaşlar şuradaki resmi alayım. Aldım, çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Vur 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 vur. Bakalım arkadaşlar. Ben varmışım la. Ben varmışım arkadaşlar. Aha bunda. Çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradaki oku alalım da hepsini bir güzel alalım. Vur. Abi gelmiyor. Abi gelmiyor. Geber, geber, geber. Geber. Geber ya. Aha geberdi. Çok rahatladım geberdiği için. Çok rahatladım geberdiği için. Ama kağıdı da alalım. Vaksız. 10 tane lazımmış.
La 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 la. Bırak bırak bırak. Vur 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 vur. Lazım olacaktır. Olmadı. Ama buna gidiyormuşum, ne güzel. Bu oraya da çıkmamıza gerek. Bana. Bana. Hay ne oldu bana? Atla atla. Çok güzel aldık. Almışız bunu da. Bak buralara geldik la. Atla. Atla atladık. Atla atla atla. Ah. Al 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 al. Ya. Abi kaktüsten oluşuyor zaten. Ah! Geber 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 geber. Geberdim mi abi? Geber geber. Ay. Abi tam çözüm videosu veriyorlar ya. Çok saçma. Zaten biz tam çözümünü yapıyoruz. Biz video çekiyoruz diyor. Biz video çekiyoruz diyor abi. Abi biz video çekiyoruz diyor oluyor bunlar. Yoksa niye olsun ki? Ya kaç dakika oldu? 4 dakika olmuş yani. Lag var arkadaşlar. Ben neyse gidelim. Yani zor zor suçlarla yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum ki bana vurmasınlar. Oh. Aç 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 aç. Zıpla zıpla. Oh oh. Ay. Korktum arkadaşlar, dedim ki koşuyor bize ya. Size doğru koşuyor. Of nasıl atladım bir yere. Koş. Çok güzel. Şöyle yavaş yavaş gideyim bari. Git git. Koş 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 koş. Güzel. Çok güzel aldık. <laughs> Çok güzel yaptık arkadaşlar. Hiç yapamıyordum. Yaptık sonunda. Ya abi çıksana. Arkadaşlar yani hazineye geldik mi? Aa gelmemişiz. Geber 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 geber. Geber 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 abi. Çık. Çık abi çık. Ya bugün PTS yazmışlar. Pazartesi yani. Pazartesi diyor gınır. PTS demişler. Pazartesi yazsaydınız direkt. Wanted yazıyorlar abi. Sanki ben önemli bir şey miyim? Aa, bana bomba atıyor abi. Aa, bana bomba atıyor. Lan sen kime bomba atarsın ha? Bana mı yoksa bana mı? Geber geber geber. La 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 la. Aa, sağlık çıktı abi. Aa, kartmış ya. Niye boş boşuna gittik? Boş boşuna yine gitmiş oluyoruz. Hı. Çık abi şuraya çık. Buna mı çıkalım? Bu kartmış abi. Sonra alalım. Önemli olur. Çıktım. Çok harika çıktım. Ah, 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 ah. Ama ne güzel çıkmıştım arkadaşlar. Niye kasıyorsun ya? Çok kasma sorunu var. Uf, nasıl atladım ama. Çok güzel. Arkadaşlar burada videoyu kısacağım oraya. Çıkıp geleceğim. Bay bay. Arkadaşlar çıktım. Şurayı da bir çıkıp geliyorum. Arkadaşlar ben o sırada adamı da öldürdüm. Hemen şöyle dokunalım. Oyuna geçiyoruz. Oh. Öldür öldür öldür. Öldür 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 öldür. Öldür öldür öldür. Öldür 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 öldür. Oh öldürdüm. Oh rahatladım. Şu sopayı alayım. Oh arkadaşlar şuraya çıkıp geliyorum. Arkadaşlar çıktım. Bak yine gösterme abi ya. Yine gösterme. Yine deme. Yine deme çıkma. Arkadaşlar yine durduracağım burada. Arkadaşlar tehlike oldu. Çıktım. Tehlike çıktı ya. Böyle böyle şimdi atlarlar üstüme. Hapı yutarız. Gel. Gel Allah. Öldürdüm size. Orada niye vuruyorsun ha? Orada niye vuruyorsun ya? Uçtu adam daha gördü. Ya. Ay, çıktırma abi bana. Çıktırma çıktırma. Şuradakini alalım.
Arkadaşlar ben şuraya çıkıp geliyorum hemen. Arkadaşlar sandığı buldum. Çok kolaydı sandık. Arkadaşlar böyle bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve sonraki videomuzdan sonra kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.